Bismillahirrahmanirrahim. Sübhane Rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ya Erhamer Rahimin. Biz tükenmez nimetler ihsan eyledin. Sana hamdolsun. Cennet gibi bir vatanın sahibi, mefahir dolu tarihin varisi kıldın. Sana hamdolsun. Minare gölgesinde, ezan ülkesinde dünyaya getirdin. Sana hamdolsun. En büyük servet, en büyük devlet imana erdirdin. İman nimetini aramadan buldurdun. Sana hamdolsun. Müslüman ana ve babadan dünyaya getirdin. Sana hamdolsun. Kitap indirdin, peygamber gönderdin. Sana hamdolsun. Ya Rab, çimen yaprağından güneş sistemine, karınca midesinden fezaların trafiğine kadar her yerde, her şeyde kudretine, ilmine, sanatına dair deliller koydun, imzanı koydun. La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh gibi mühürlerini koydun. Ama ya Rab, biz seni hakkıyla bilemedik, sana hakkıyla şükredemedik, sana hakkıyla kulluk edemedik. Elimiz boş, yüzümüz kara. Ama ümitsiz de değiliz. İnna Allah yağfiru zunube cemi'a. Allah dileyince bütün günahları bağışlar buyurduğundan cesaret alarak kapına geldik, el açtık, boyun büktük, seni bildik, seni bulduk, sana geldik. Bizleri affeyle ya Rab. Şu anda affolmadık bir günahımızı bırakma. Sevince çevirmediğin bir keder bırakma. Ödetmeyeceğin bir borç bırakma. Kabul etmediğin bir duamızı bırakma. Ya Erhamer Rahimin. Allah senin yolunda vücudunu nirana, evladını kurbana yatırmış olan Eslemtü li Rabbil Alemin, alemlerin Rabbına teslim oldum ben diyen İbrahim Peygamber, ve la tuhzini yevme yub'asun. Ya Rab, evladı iyalin, servet-ü samanın fayda vermediği günde beni rüsvay etme diye dua ediyor. Biz de böyle dua ediyoruz. Toprağın üstünde aziz ettin, toprağın altında zelil etme. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme. İnneke entel vehhab, inneke entel vehhab, inneke entel vehhab. Ya Rab, kazandırdın, kaybettirme. Gönüllerimiz sana bağlanmışken senden ayırma ya Rab. Ya Rab, Ya Rab.
Yunus aleyhisselam gece karanlığında, denizin dalgaları arasında, balığın midesinde La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minez zalimin. Allah'ım senden başka hak mabut yok. Ben nefsine zulmetmiş zalimim. Affeyle, lütfeyle dediği gibi biz de sana el açtık, boyun büktük. Bizleri kabul. Sevgili Peygamberimiz, sevgili Peygamberimiz bize dua öğretiyor, kulluk dilekçesi öğretiyor. Allahümme ente Rabbi la ilahe illa ent halakteni ve ene abdüke ve ene ala ahdike ve vaadike mesteda'at. E'udhu bike min şerri ma sanat. Ebu'u leke bi ni'metike aleyye ve ebu'u bi zenbi fağfir li zunubi fe innehu la yağfiru zunube illa ent. Allah'ım biz yoktuk, sen var ettin, varlığından haberdar ettin. Allah'ım bize verdiğin nimetleri itiraf ederiz. Ama bu nimetler karşılığında hakkıyla kulluk edemediğimizi de itiraf ederiz. Ya Rab, tarafından bir rahmetle sen bağışla. Senden başka kim bağışlar ki Ya Rab? Ya Erhamer Rahimin. Kasten, sehven işlediğimiz hatalar münasebetiyle estağfirullah, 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 estağfirullah. Bilerek bilmeyerek işlediğimiz hatalar dolayısıyla estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Açık gizli günahlarımız dolayısıyla estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Küçük büyük hatalarımız münasebetiyle estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Allahümme inni eselke imanen kamila ve yakinen sadika ve rizkan vasi'a ve halalen tayyiba ve tevbeten kablel mevt ve rahaten indel mevt ve mağfireten ba'del mevt ve necaten indel hisab vel fevze bil cenne ve necate minen nar. Ya Rabbi, olgun bir iman, apaçık derecesinde sana bağlılık, helal rızık ve lütfettiğin bunca nimetler karşılığında da şükredecek idrak ve irfan, sevginle dolu bir gönül, seni anan bir dil, sevgini duyan gönül lütfeyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, yaşayan mucize, Kur'an-ı Kerim'i bize hayat baş kitap olarak lütfettin. Ya Eyyühen nâsu kad câetkum mev'izatun min rabbikum ve şifâun limâ fis-sudur. Ey insanlar, Rabbinizden size öğüt geldi. Ruhlara deva, gönüllere şifa buyurduğun kitabı hayatımıza, ahlakımıza geçir ya Rab. Kur'an-ı Mübin'i yuvamızın, yurdumuzun avizesi eyle. Sıratta yolumuza nur, mahşerde şefaatçi eyle. Ya Erhamer Rahimin, dağların, taşların, kurtların, kuşların tanıdığı varlığın sebebi, alemlerin rahmeti, ilmi irfanın banisi, gelmişin ve geleceğin bir tanesi, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam. En-nebiyyü evlâ bil müminine min enfusihim. Peygamber müminlere kendi canlarından daha sevgili buyuruyorsun. Peygamberimiz Efendimiz'i tanımayı, sevmeyi, ahlakıyla ahlaklanmayı, dünyada ravzasını ziyaretleri, ukbada da şefaatine nailiyetleri ihsan eyle. Ya Rab, bizi biz eden değerlerin başında kutsal aile yuvamız gelir. Kur'an'da öğrendi, öğrettiğin dua ile niyaz ediyoruz. Rabbena heblena min ezvacina ve zürriyatina kurrete a'yunin ve cealna lil muttakine imama. Ya Rab, bize göz nuru, gönül süruru, eş ver, evlat ver, saygıda, sevgide, huzurda, güvende, mutlulukta seni sevenlere bizi rol model eyle. Rabbena ve cealna müslümeyne leke ve min zürriyetina ümmeten müslümeten lek. Ya Rab, bizi ve evladımızı Müslüman eyle. Bir dinsizin babası etme, bir kafirin dedesi etme. Rabbi cealni mukimes salati ve min zürriyeti. Ya Rab, bizi ve evladımızı namaz kılanlardan eyle. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Ya Rab, hesap gününde bizi, ana babamızı, bütün müminleri bağışla ya Rab. Ya mücibed davat. Emmen yerzukukum, emmen hâzellezî yerzukukum in hâ, emmen yerzukukum in ha, yerzukukum in emseke rızka. Allah rızkı tutarsa kimmiş size verecek buyuruyorsun. Kul erâeytüm in esbaha mâukum gavran femen ye'tikum bimâin ma'in. Sabahleyin kalksanız ki sular çekilmiş, o suları size kim getirir diye soruyorsun. Allahu Rabbül Alemin. Alemlerin Rabbi olan Allah, sen getirirsin. Ya Rab, gökten rahmeti, yerden bereketi daim eyle. Mağdurların, mazlumların sığınağı olan bu ülkeyi kuraklık, kıtlık, terör, deprem gibi afet ve musibetlerle karşılaştırma.
Ya Rab, yüzyıllardan beri kaderde, kederde, acıda, tatlıda, etle tırnak, ruhla beden gibi bir ve beraber olmuş milletimizi birlikte birlikte daim eyle. Rabbena gfir lena ve li ihvaninellezine sebekuna bil iman. Ya Rab, bizi ve bizden önce imanla ebediyete göç edenleri bağışla. Müminlere karşı gönüllerimizde kin bırakma. Sen esirgeyen, bağışlayan Mevlasın. Ya Rab, sıkıntılı zamanlarında sevgili Peygamberimizin yaptığı dua ile dua ediyoruz. La ilahe illallahul azimul halim. La ilahe illallahu rabbul arşil azim. La ilahe illallahu rabbus semavati ve rabbul ardı ve rabbul arşil kerim. Ya Rab, Doğu Türkistan'daki ve Gazze'deki kardeşlerimize en kısa zamanda kurtuluşlar, zaferler nasip eyle Ya Rab. Biz Anadolu'muzda bir bayrama hazırlanırken o kardeşlerimiz geceleri gündüzlerinden, gündüzleri de gecelerinden daha karanlık olmasın. Ya Rab, Ya Rab, Kur'an Gazze'de yerde sürünsün mü Ya Rab? Yad-ı Cemiliğin okunduğu minareler yerlerde sürünsün mü? Müslüman namusu çiğnensin mi Ya Rab? Ya Rab, Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lena bih va'fu anna veğfir lena verhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Ya Rab, sen zulmün ve zalimin hasmı, mazlumun dostusun. Onlar silahlarına güveniyor. Onlar güçlerine güveniyor. Biz sana güveniyoruz. Ehli İslam'ı aziz ve mansur, düşmanlarını zelil ve makhur eyle. Ya Rab, okunan, okunan hatm-ı şeriflerden, ayet ayet, sure sure okunan kelamından, okunan e, Esma-i Hüsna'dan, yapılan tilavet secdelerinden hasıl olan sevabı, evvela sevgili Peygamberimizin, saniyen hatim sahiplerinin, salisen el açıp dua eden şu insanların yakınlarından ebediyete irtihal etmiş olanların ruhlarına armağan eyledik. Sen vasıl eyle ya Rab. Ruhlarını şad, makamlarını cennet eyle. Bizi Kur'an ahlakıyla ahlaklandır. Kur'an-ı Mübin'i yuvamızın, yurdumuzun avizesi Eyle. Sıratta yolumuza nur, mahşerde şefaatçi eyle. Ya Rab, çıplak geldiğimiz dünyadan kefenle giderken meleklerine eş ve yoldaş eyle. Ya eyyetühen nefsül mutmainneh, ey ayetlerimi fikir, zatımı zikir ile gönlü, ruhu doyuma ulaşan kişi, dön Rabbına, Rabbin senden razı, sen ondan razı. Gir has kullarımın arasına, gir cennetime diye hitap ettiğin kişilere, buna, bu hitaba muhatap olan bahtiyar ve mübarek kullarından eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, Ya Mücibed Deavat, kabirde Münker Nekir'in suallerine asan, cevaplarına muktedir eyle. Meleklerini eş ve yoldaş eyle. Hesabın, bir ömrün, gençliğin, servetin hesabının sorulduğu günde bizi rüsva etme ya Rabbi. Yevme tebyallu vücuhun ve tesveddü vücuh. Bir gün olup nice yüzler ağaracak, nice yüzler kararacak, nice yüzlerin karardığı günde yüzlerimize ak et ya Rabbi. Vücuhun yevmeizin nâziratun ilâ rabbiha nâzira. Nice yüzler var, Allah'ı görecekler, sevinçten pırıl pırıl yanacaklar. Ya Rab, ahir ve akıbetimizi hayır eyle. Cennetle cemalin ve ikram eyle. Cemali ba kemalin müşahedesiyle mesrur-u handan eyle ya Rab. Resulü Sakaleyn Muhammed Mustafa ra salavat. İmam-ül Harameyn Muhammed Mustafa ra salavat. Ceddül Haseneyn el Ahseneyn Ahmed-i Müşteba ra salavat. Azameti Hudara, icabeti duara, tekbir. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.